Evet, merhaba. Babama babalar günü yaptığım hediye.
Çekiyoruz.
Çek diyorum.
Tut bakalım işte. Hop, ne çıkacak bakalım.
Ters yazmış olabilirim, tamam.
<laughs> Ters mi? <laughs> Oy tatlı kızım benim.
Şuradaki kelime biraz mantıksız olsa da evet, devam edelim.
Senin kıymetin çok. Çok mantıklı kızım. Senin sevgi dolu şefkat dolu yüreğin yeter ikinizin.
Ne bileyim. Ee, kelime kuramadım, cümleyi çeviremedim bir türlü.
Yavrularım benim. En büyük <laughs> en büyük hediyesinin varlığınız zaten. İyi ki varsınız. Bu bana en güzel hediye oldu. Teşekkür ederim. Hepinize.
Rica ederim, bak be. <laughs>
<laughs> Bunu da Kayra yapmış.
Evet, ben çekeyim bence baba, ben en iyi.
Evet.
Ya ben çekeyim, sen söyle bakayım bu kim?
Bu sen.
Allah Allah. Nereden benim?
Sen Sakarya saz.
Öyle, bu kim?